Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Nasılsınız? İyi misiniz dostlar? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, ufak bir hatırlatmamız var ve sonrasında konumuza geçelim. Evet, paylaşmış olduğumuz videoları lütfen beğenmeyi, bir nokta dahi olsa yorum yapmayı arkadaşlar lütfen ihmal etmeyin. Ayrıca hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın dostlar. Evet, bu hatırlatmayı yaptıktan sonra konumuza geçelim. Evinizde bolluk ve bereketin artması için okunacak dua arkadaşlar. Er-Rahman kitabının müellifi diyor ki, ben bereket hususunda aşağıdaki terkibi uyguladım, tecrübe ettim ve faydasını gördüm. Evet arkadaşlar, yedi adet buğday tanesi üzerine yedi yüz doksan yedi defa tam tamına, ne eksik ne fazla, Ya Fettah, Ya Rezzak esması okunur. Daha sonra bu buğday tanelerini evinizde bulundurursunuz. Allah'ın izniyle göreceksiniz ki rızka boğulacaksınız. Bu gelen rızkı da arkadaşlar sakın günah işlemek hususunda kullanmayınız. Bu uyarıyı da yaptıktan sonra konumuzu bitirmiş olalım. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.